Çok önemsiyoruz.
İnsanın belki de hiç aklına gelmeyecek bir şey. Akrep zehri üretmek. Son dönemde o kadar çok moda oldu ki, çünkü fiyatı inanılmaz. Bakın, akrep zehrinin litre fiyatı milyon doları buluyor. Ve bu zehri üretebilmek için kurulan çiftlik, çiftliklerde ise bir e, yeni gelişmeler var. Onlardan bir tanesi de Mardin'de. Bakın o akrep zehri nasıl üretiliyor.
Herkes şaşırıyor, akrep ne alaka? Tabii bu içeriği bizim gibi hani araştırmadıkları için çok ilginç ve enteresan geliyor ve garip geliyor.
Yani biz gerçek olacağını zannetmiyorduk. İşte gördüğümüz gibi gerçekten de tesisi kurdu yani.
Kimse inanmadı ama dediğini yaptı. Evinin alt katına akrep çiftliği kurdu.
Biz bunun sağımını yaptıktan sonra e, yani bunun her adımı, sağımdan e, her adımına, yetiştirilme tarzına kadar her adımın akademik ve bilimsel e, bir bilgi gerektiriyor.
Mardin'in Ömerli ilçesinde yaşayan Sezgin Oral gerekli izinleri aldıktan sonra evinin altında akrep çiftliği kurdu. Bölgede yaygın halde bulunan ve kara akrep olarak adlandırılan cins özenle beslenip sağılıyor. İlaç ve kozmetik alanlarında kullanılan ve oldukça değerli olan akrep zehri yurt dışına ihraç ediliyor. Sezgin Oral'ın hedefi ise iki yüz yirmi beş olan akrep sayısını elli bine çıkarmak.